Bana bakın lan, bir daha kim bu mahallede uyuşturucu satar kim lan verir? Arvadınız hiç kelim. Geli ha, geli devam ki. Yeter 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 yeter. Ayıldık, ayıldım den biter. Bunca derdi, bunca yük. Yükledin üstüme yeter Kaçmaz kaçmaz benden Kaçmaz şaşmaz şaşmaz Benden şaşmaz Ateş eder gamzeleri Ateş eder gamzeleri Hedef belli benden şaşmaz Yetmez yetmez bana bana yetmez Bitmez bitmez böyle bitmez Böyle bir aşk böyle sevda Ben bittim gitmez Yetmez yetmez bana bana yetmez Bitmez bitmez böyle bitmez Böyle bir aşk böyle sevda Ben bitti demeden bitmez Devam tamam, ki yeah. yürüm kara kara gülüm Sen olmadan geçmiyor günüm Geleceksen gel demeden Bu garibin sonu ölüm Kaçmaz kaçmaz benden kaçmaz Şaşmaz şaşmaz benden şaşmaz Ateşi eder gamzeleri ateş benden şaşmaz Yetmez yetmez bana bana yetmez Bitmez bitmez böyle bitmez Böyle bir aşk böyle sevda Ben bitti demeden bitmez Yetmez yetmez bana bana yetmez Bitmez bitmez Anayın amını gördün ha? Amına ha? Aha bak ha? Oh çok güzel oldu Aferin size Aferin size aferin size böyle bitmez böyle bir aşk böyle sevda